Merhaba arkadaşlar. Ee, size Atomy'nin diş fırçası ve diş macunundan bahsetmek istiyorum biraz. Ee, kargom yeni geldi ve açtım kargomu. Ee, hemen ürünleri denemek istedim. Diş fırçası şu şekilde. Rengarenk diş fırçaları. Bir kutuda sekiz tane var. Ben tabii biz üç kişi olduğumuz için hemen kendimizinkilerini ayırdım. Şunlar da diş macunlarımız. Size şimdi e, diş fırçası ve diş macunundan bahsetmek istiyorum. Ben dayanamayıp hemen kullandım. Diş fırçamız altın tozu serpilmiş ve sapı gördüğünüz gibi muhteşem biberon malzemesinden yapılmış. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel. Ağızda yokmuş gibi o kadar hafif ve e, dişlerin her noktasına o kadar güzel ulaşıyor ki e, aerodinamik bir yapısı var. O yüzden gerçekten çok memnun kaldım. Ağzınızda yokmuş hissi uyandırıyor. Ama e, her yerinde dişlerinizin temizlendiğini ve fırçalandığını hissediyorsunuz. Gerçekten çok beğendim. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Ayrıca diş macunumuz propolisli, yeşil çay özlü. Bu da gerçekten muhteşem. Yeşil barkodunu görüyorsunuz. Atomy gerçekten e, çok güzel iş çıkarmış. Mutlak kalite, mutlak fiyat ilkesini o kadar güzel e, uygulamış ki bir kez daha hayran kaldım. Gerçekten çok güzel. E, diş macununu nohut büyüklüğünden daha küçük kullandım. Yani ağzımdaki o tat, e, temizlik hissi, yani diğer diş macunlarına kesinlikle kıyaslanmaz. Bu bir gerçek. Gerçekten çok memnun kaldım. Diş fırçasına zaten e, ayrıca hayran kaldım. Kesinlikle başka diş fırçası ve diş macununu kullanmam. Arkadaşlar siz de deneyin. Göreceksiniz farkı. Gerçekten çok memnun kaldım. Çok güzeller. Cilt bakım ürünlerim de geldiğinde sizinle ayrıca paylaşmak istiyorum deneyimlerimi. Şimdi bu da küçük diş macunlarımız. Bunlardan da sipariş etmiştim. Dörderli setler halinde satılıyor bunlar da. Bunlar da aynı şekilde küçük boy olanlar. Çok güzeller. Ben kendime hemen büyük boy olanından açtım <laughs> ve kullanmaya başladım. Şunu da açayım hemen size.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim yani. Sizinle de paylaşmak istedim bunu. Hepsi aynı şekilde bitkisel ve çok kaliteli. Gerçekten çok kaliteli. Dişlerim bir fırçalamada o kadar beyazladı ki anlatamam size. Gerçekten kullanmalısınız. Çok çok beğendim. Çok memnun kaldım gerçekten. Şöyle tekrar göstereyim size arkadaşlar. Ne kadar güzeller, görüyorsunuz değil mi? Hepsi birbirinden güzel gerçekten. Deneyin, pişman olmazsınız. Kesinlikle. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.